Merhaba, bugünkü metnimizin başlığı şöyle. Mısır'ın tukirru, ekarra yukirru, ikrar etti, onayladı, e, tasdik etti, onaylıyor. Tersimil hududil bahriyeti, deniz sınırlarının çizilmesini. Rasseme yurassimu tersim, haddün çoğulu, sınırın çoğulu hudud. Bahriyetini zaten biliyoruz. O zaman Mısır deniz sınırlarının çizilmesini onaylıyor. Kimle olan deniz sınırı? Me'a Suudiyeti. Suudi Arabistan'la olan deniz sınırlarının çizilmesini onaylıyor. Vafeka onayladı. Ala harfi ceriyle kullanılır. Vafeka yuvafiku muvafakatun onayladı. El Berlemanul Mısriyyu, Mısır parlamentosu. Neyi onaylamış bakalım? Ala ittifakiyeti tersimil hududil bahriyeti. Deniz sınırlarının çizilmesi anlaşmasını, ittifakiyetün anlaşma. Elleti, şimdi anlaşmayı açıklayacak. Ebrametha. Ebrame birkaç anlamı var. Mesela ipi kıvıra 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 sağlamlaştırmak, bükmek. E, ondan sonra kıvırmak anlamı var, ipi kıvırmak anlamı var. Daha sonra hatırladığım kadarıyla tasdik etmek, onaylamak anlamı var. E, kuvvetlendirmek anlamı da var. Bir de anlaşma anlamında kullanılırsa imzalamak anlamı da var. Burada imzalamak anlamında kullanılmış. Ebrametha, oha ittifakiyetüne gidiyor. İmzaladığı Mısru vel Suudiyetü el amel mazi, geçen yıl Suudi Arabistan ve Mısır'ın imzaladığı deniz sınırlarının çizilmesi anlaşmasını onayladı. Yine bir V daha var. O da yine elletiye bağlayacağız. Ve tezammenet. Tezammene içeride demek. Tezammenet içeren, nakli, nakle, tebaiyeti, cezirete, tiran ve sanafir, bil bahril ehmeri ilel memleketi. Buradan kastettiği el memleketi Suudi, Arabiyeti, Suudiyeti, yani Suudi Arabistan Krallığından bahsediyor. Tezammene neydi arkadaşlar? İçerdi. Neyi içeren? Ee, Kızıldeniz'deki El Bahrul Ahmer, Kızıldeniz. Kızıldeniz'deki Tiran ve Sanafir adındaki ceziretin ada. İki adanın tebeiyetün bağlılığı. Ne yapması? Bağlılığı. Bağlılığının nakledilmesi. Yani e, iki adanın Suudi Arabistan Krallığı'na bağlanması. Tebeiyetün neymiş o zaman? Bağlılık. Naklün nakletmek, e, nakledilmesi. O zaman ne diyelim? E, Kızıldeniz'deki Sanafir ve Tiran adındaki iki adanın Arabistan Krallığı'na bağlı, e, nakli, ya bağlılığının nakledilmesi, yani Arabistan Krallığı'na bağlanmasını içeren ve geçen yıl Suudi Arabistan ve Mısır arasında Mısır'ın imzaladığı deniz sınırlarının çizilmesi anlaşmasını Mısır parlamentosu onayladı. Burada dikkat etmemiz gereken kelimeler vafeka ala onayladı demek, ittifakiyetün anlaşma demek, tersim çizmek demek, rasseme yurassimi tersimden aklımıza gelecek. Ebrame imzalamak demek, e, tebeiyetün bağlılık demek, yani bir, bir ülkeye bağlı olmak, ceziretün ada demek, el bahrul ehmer Kızıldeniz demek, el memleketten kastettiğimizde neymiş? El memleketül arabiyetü suudiyetü imiş. Ve alene duyurdu. Reisü meclisin nüvvabi.
Nüvvab, naibinin çoğulu. Naibinin milletvekili anlamı var, temsilci anlamı var. O zaman Temsilciler Meclisi Başkanı, Temsilciler Kurulu Başkanı duyurdu, ilan etti. Neyi? Muvafakatel berlemani, parlamentonun onaylamasını duyurdu. Yani vafakatın mastarı onaylama, onayladığını duyurdu. Neyi? Ala yine burada da geldi. Alel ittifakiyeti, anlaşmayı onayladığını duyurdu. Neyden sonra? Be'ade tasvitin. Tasvit, savvete yusavvitu tasvit. Oylamak demek. Savtünün iki anlamı var. Ses anlamı da var, oy anlamı da var. Tasvit de oylamadan sonra ücriye gerçekleştirilen, icra edilen ala acelin, süratlice, ala acel bir kalıp, süratlice icra edilen, gerçekleştirilen oylamadan sonra anlaşmayı parlamentonun onayladığını Temsilciler Kurulu Başkanı duyurdu. Şimdi buradaki kelimelerimiz nuvvab, neyin çoğuluydu? Naibün, nuvvabün. Tasvit, oylamak demek. Savvete yusavvitu tasvit. Ala acelde bir kalıp süratlice, bir süratin demek. Ve ateraza itiraz etti. Bazı nuvvabi, bazı temsilciler, bazı e, vekiller, temsilciler itiraz etti. Alel ittifakiyeti, i'teraza ala. Bakın burada da böyle özel bir kullanım gelmiş. Alel ittifakiyeti, anlaşmaya itiraz etti. Ve raddedu, raddede tekrarladı demek. Raddedu tekrarladılar. Hütafe, hütaf e, slogan demek. Mısriye, Mısriye. Mısriye, Mısriye sloganını ne yaptılar? Tekrarladılar. Nerede? Mecliste. Ve zalike bu, onların yaptıkları bu tepki, verdikleri bu tepki fi işaretin, işaret içindir. Neye? İlel cezirateynil istrateciyeteynil vakıateyni inde medhali halicil akabeti. Halic, körfez demek. Huluc çoğulu. E, Akabe körfezinin girişindeki, medhal girişinde mevki olarak vakateyni o girişine düşen, yani mevki olarak girişinde bulunan stratejik iki adaya işaret etmek içindir. Burada kelimelerimiz halic, körfez, huluc çoğulu, medhal giriş. Ve atekalet tutukladı. Kuvvatül emni, emniyet güçleri fi vaktin sahibi sabıkın, daha önceki daha önce fi vaktin sabıkın daha önce tutuklamıştı. Neyi? Aşrati sahafiyyinel mu'tasimine. Ee, onlarca gazeteciyi tutuklamıştı. Hangi gazetecili? El mu'tesimün. Ona gelelim. El mu'tesimine, mu'tesimünün çoğulu. Mu'tesim de protestocu, protesto eden demek. Protestocu onlarca gazeteciyi tutuklamıştı. Nerede? Emame Nikabeti Sahafiyyine, Gazeteciler Sendikası'nın önündeki, önünde. Nikabetün sendika, Nikabetü Sahafiyyine, Gazeteciler Sendikası'nın önündeki. Neyi protesto ediyorlarmış? İhticacen. Bunun kök bu mastar arkadaşlar. İhtecce, yehteccu ihticacun. İhticacen protesto etmek için.
Mef'ulün leh ya da li eclih diyelim. Yani ikisi aynı anlamda zaten. Alel ittifakiyeti, anlaşmayı protesto etmek için gazete, e, gazetecilik sendikasının önündeki e, protestocu onlarca gazeteciyi daha önce güvenlik güçleri tutuklamıştı.